O da tamam herhalde abi. Bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Şikayeti olan bir müşterimizin e, aracı cihaza bağlayarak arızalarını tespit etmeye çalışıyorum. Araba, aracımızın sorunu, sorunu seyir halindeyken boşa atma sıkıntısı var. Bunun var şu anda burada. Bunun için bu aracımızın buradaki değerlerle yola çıkarak arızasının tespitini yapacağız. Ee, yarı yarım otomatik dediğimiz robotlu sistemlerde tamir işi yapıyorum ben.
Evet.
Ee, burada malum yolda kalan araçlarımız viteslerden mütevellit.
Hı hı.
Boşa atmalar, vitese geçmemeler.
Otomatik viteslerde mi?
Bu yarı otomatik diye geçer yalnız.
Evet.
He, tam otomatik değildir, yarı otomatiktir. Ee, burada robotların arızalarını işte dediğimiz gibi cihaza bağlayarak tespiti ya da e, araç sahibinin şikayeti doğrultusunda yola çıkarak arızaların tespitine gidiyoruz.
Normalde bu parçaları komple değiştiriyor mu servislerde?
İşte serviste zaten kesinlikle robot tamiri diye bir şey yok. Bir iki ana parçanın haricinde gövdenin üzerinde de robot üzerinde bir iki parçayı değiştirir.
Hı hı.
Yani robot, basınç tüpüdür, işte pompasıdır.
Tamirat yapmıyorlar yani.
Tamirat yapmıyorlar. Onlar da çünkü kendini garantiye almaya çalışıyor ama bu da bizim vatandaşımıza ağır gelen bir rakama tekabül ediyor.
<clears throat> Neyin değiştiriyorlar orada?
Ya serviste dediğim gibi basınç tüpüdür ya da e, yüksek basınç pompasıdır. Onu değiştirirler. Onun haricinde robotun genel manada tamirini yapmıyorlar.
Şanzıman arızası değil mi bunlar için geçiyor?
Şanzımanı harekete geçiren, yani bizim adımıza vitese geçiren bir robotun kendisidir bu.
Hı. Siz onun tamiratını yapıyorsunuz.
Biz bunu tamirini yapıyoruz. İşte
Peki bunun sıfırını değiştirmeye kalksam ne kadara mal oluyor usta?
yani kesin olmamakla birlikte mesela robotun aracına göre değişen bir şey, rakamlar vardır. Burada bu baskı balata dediğimiz kavrama sistemiyle beraber robotu değiştirmeye kalktığın zaman şöyle söyleyeyim, araçtan araca değişiyor.
Evet. Ne kadardan başlıyor, ne kadara kadar çıkıyor?
yirmi üç lirayla otuz üç lira arası çıkan bir değerler var.
Yüzde kaç siz bunu daha uygun yapıyorsunuz tamirat yaparak?
Yani ortalama atıyorum bir e, otuz, otuz liralık, otuz bin liralık bir bakım, serviste çıkan bir bakımı biz on bir on iki lira arası civarında müşteriye teslim ediyoruz.